Nene, bu kadar yumurta var diye.
İyi olsun. Nesibimiz buymuş.
Merhaba.
Merhaba.
Hi, biz market arıyor.
No market, no. De uzak, uzak.
Kimdir onlar, ne istiyorlar?
Turist bakkal arıyorlar değil mi?
Hoş geldiniz. Sor bakayım ne lazımdır?
What lazımdır, what?
Yemek.
Yemek arıyorlarmış nene.
Bunlar niyetli değil midir?
Seferidir onlar nene.
Ha. Gelin bakayım, gelin. Hadi, hadi, hadi. Hadi geçin, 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 geçin.
Uy, gitti o bizim sarmalar.
Doldur, doldur uşağım. Koca Dağ nasıl aşa gidecek bunlar?
Siz yemiyor.
Hadi, hadi, soğutmayın.
Thank you, teşekkür ederim.
Güle güle.
Mısır ekmeğini de mi verdi? Verdi vallahi.
Ay, ben sizi hiç aç koyuverir miyim? Ben hemen yaparım size.
Azın tamamlandığı, çoğun paylaşıldığı.